Herkese iyi akşamlar. Vallahi keyfim çok yerinde. Bugün her şey kusursuzdu. Ee, öncelikle takımın savunması. Birinci e, sıraya onu e, koyarım. Sonra e, salondaki atmosfer, takım taraftar bütünleşmesi, e, maç öncesi yapılan koreografi çok güzeldi. Yani bu eski tribün, e, Ataşehir'deki eski e, tribün ambiyansını hissettiren dakikalar oldu. Kısa da olsa. Biraz daha onu geniş yaymak lazım son maçta. Onu daha sonra değineceğim. Yani maçla ilgili e, yani çok iyi savunma yaptık. Yani bugün maçı savunmayla kazandık. Mesela şöyle söyleyeyim. Her zamanki e, işte üçlük, üçlük ritmimiz, ikilik ritmimiz çok şey değildi. Bir takım hücumda ufak tefek tıkanmalar yaşasak da yani kritik yerlerde sayılar bulduk ama genel anlamda e, takımın özellikle Saras sonrası hücum performansını genel olarak düşünürsek onun bir tık altında kalmamıza rağmen bugün tamamen zaten e, videolarımı takip edenler bilir. Ben hep şunu söylüyorum. Bu takım savunma takımı. Biz iyi savunma yaptığımızda hücumumuz da daha fazla yukarı çıkıyor ve maçları rahat kazanıyoruz. İyi savunma yaptığımızda herkesi yeneriz. Kötü savunma yaparsak herkese yenilebiliriz demiştim. Bu e, bugün e, standardın çok üstünde bir savunma vardı. Topun arkasında e, topa iyi baskı yaptık. Topun karşısında sağlam kaldık. E, mesela Papagiannis bile bugün savunma yaptı. Öyle söyleyeyim yani. E, birçok pozisyonda katkı verdi. E, yani şey, bu güzel oyunda güzel bir smaçla da o maçı bitiren diyeyim. Hani artık o taraftarı ayağa kaldıran e, kanalımızda o anın görüntüsü de var. Velhasıl kelam e, yani çok yani, yani gurur duydum takım oyundan bugünkü. Yani böyle çok hani şey söylüyorum, dikkat ediyorsanız kelimelerimi seçerek konuşuyorum. Çünkü gerçekten takım hakkını vermek istiyorum. Yürek koydular. İşte Calathes o yaşına rağmen yani çok iyi savunma yaptı. Hem savunmada hem Mark James'i tutması gerektiği kadar tuttu. Çok az pozisyonda geçildi, yenildi. Herkes, Wilbekin, Dorsey bile süre aldığı dakikalarda çok iyi şey yaptı. Savunma yaptı. Bir tek şey, Amin Noah biraz geriye gitmiş. Demiştim hani Amin Noah biraz az süre veriyor. Düşünmesi lazım Amin Noah. Çünkü Amin Noah e, düşünülecek bir oyuncu. Katkı vermişti geldiği dönemde. Bir tek Amin Noah'ta bir takım böyle bir konsantrasyon, moral bozukluğu, işte bir, bir takım bas, basit hatalar yaptı. Onun haricinde takım e, Tarık Biberovic'ten Sestina'sına, Papagiannis'ine herkes. Diğerlerini saymıyorum zaten. Calathes'tir. Ondan sonra işte e, Nacel'dir. Süre aldığı bölümde e, Deşan'dır. E, Wilbekin'dir. Guduric bugün mesela ön plana çıkarttı oyundan bir tanesi. E, genel olarak zaten deplasmandaki maçta da e, çok iyiydi. Belki son topu kullanamadı.
E, şey uzatmaya gitti ilk maç kazandığımız maçta ama olsun, o maçta çok iyiydi. İkinci maçta da katkı vermişti. İlk maç kadar olmasa da. Yani bugün ya bu takımda herkesten, oynayan süre alan herkesten katkı aldık. Motley'de olsaydı çok daha rahat kazanırdık maçları. İçeride çok üstünlük kurardık şeye. İçeride istasyon olması anlamında ama Papagiannis de katkı verdi. Evet, umarım son maçta e, Motley'de şeyde olur. E, en azından bir böyle on beş dakika falan bile oynayacak durumda olsa e, çok şeyde çok rahatlatır bizi. Yani şu andaki oyunumuzu zenginleştirir. İçeride istasyon noktası olur. E, özellikle savunmada e, ayaklarının çabuk olması hasebiyle e, işte üç, dört ve beş numaradaki e, Monaco oyuncularında e, savunmada çok iyi bir set olur. Yani sevinçliyim. Yani çok e, takımla gurur duyuyorum her şeyden önce. Yani sevincimin kaynağı burası. Bir takım, bir taraftar her şeyden şu, önce şunu ister. Takımı mücadele etsin. Hani belki kalite işte falan daha coşturan şeyler falan ama önce işin temeli mücadeledir. Bu takım bunu yani e, Saras'tan sonra özellikle e, gösteriyor. Birkaç maç hariç. E, bu seride de gösteriyor oradaki deplasmandaki maçlarda yani e, yapılması gereken ölçüde. Çünkü Monaco hücum anlamında tehlikeli bir takım. Bütün oyuncularının bir e, şut tehdit olan az çok hepsinin uzunları da dahil e, oyuncular. E, zaten çok atletik oyuncular, güçlü oyuncular bu anlamda. Böyle bir takıma karşı şey bugün de seksen sayının altını tutmak falan çok güzel işler bunlar. O yüzden harika. E, taraftar da yani taraftar da e, dediğim gibi daha önceki senelerdeki e, atmosferi hissettirdi bugün. E, kaliteliydi taraftarın takıma desteği. Yani eski senelerin bir tık altında olmasına rağmen son üç dört senedir düşen performansın üstündeydi taraftarda. O yüzden taraftar da şey hiç fena değildi. Bu sarı tişört olayı çok iyi olmuş. Sarı tribünün e, hakkını vermiş olduk. Hep söylüyordu taraftar. Ben de söylemiştim buradan işte çok mu zor tribünlere sarı e, tişört dağıtmak. Bunu yap- yaptılar. Gayet iyiydi. Sadece şu son maçta, son maçta artık yani önler dahil herkes maçın üç e, periyodunu, tamam mı? üç periyodunu tamamen hani ilk periyot başlangıç falan neyse yerleşme falan ama diğer üç periyodunu ayakta seyretmesi lazım. Artık son maç. Yani o maçı oraya taşımamak lazım. Kazanıp işi bitirmek lazım ve Final Four'a gitmek lazım. Berlin'de oynanacak. Berlin'deki e, Türk taraflar sayısını da düşünürsek çok güzel olur Berlin'de olmak. E, hak ediyoruz. Bu takım hak ediyor mücadelesi. Çünkü bu takım çok enteresan bir takım. Herkesi yenebilir. Şimdi diğer seriden karşımıza Maccabi de gelecek yarı finalde. Ben e, Maccabi'yi e, işte böyle takımlara karşı şey fena değil. Yani böyle savunmayla durdurduğumuzda e, Yenebileceğimiz takım şeyi. Zaten normal sezonda e, Maccabi'ye üstün geldik iki maçta da. Ee, özellikle ikinci maçı sürkülese ettik. Ben kolay yeneceğimizi düşünüyorum. Panathinaikos da çıksa yeneceğimizi düşünüyorum ama Maccabi çıkarsa hayli hayli çok daha rahat yeneceğimizi düşünüyorum. Bu sebeple son maç çok önemli olacak. Yani final demek bence. Benim yorumum bu. Ee, o yüzden kimse beş dakika bile oturmadan özellikle son üç periyot, özellikle son iki periyot, ikinci yarı herkes ayakta olması lazım o maçta. Ee, yani daha işte sezonun bütün emeğini alacağımız maç. Yani kimseye zaten söylememize gerek olmamalı. Yani her taraftar kendinden bu şeyi, sorumluluğu üretmesi lazım. Demesi lazım ki bu bütün sezonun hakkını alacağımız maç. O yüzden hiçbirimiz oturmayalım. Herkes birbirine uyarsın. Ee, bugünkünün biraz daha üstüne çıkmamız lazım. Atmosfer güzeldi ama daha iyisi yapılabilir. Umarım Motley dediğim gibi hiç değilse bir on beş dakika daha oynar. Umarım Wilbekin bugün çarpıştı. Darbeye bağlı sakatlıklardan çok korkmam ama öyle bir aksi bir durum olmaz. Elini tuttu. Ben sadece kasığına geldi zannettim o pozisyonda, çarpışma pozisyonunda. Ama sanırım e, eline de gelmiş. Yani inşallah bir şey yoktur. Yani e, el önemli sonuçta. Yani elini e, basketbolda <laughs> en önemli bölge. E, umarım bir şey yoktur. Maçta oynayabilir. Eksiksiz bir şekilde sahaya çıkma şansına sahip oluruz. Herkesten alacağımız e, enerjiden, herkesten alacağımız sayıdan, asistten e, ihtiyacımız var son maçta. Yani Motley bizim hücumumuzu, savunmamızı çeşitlendirecek oyuncu olur. Umarım e, Motley sahada olur. E, ben çok daha rahat kazanırız diye düşünüyorum. on beş dakika bile oynasak, on beş dakika bile oynasak e, Motley'in varlığı çok şey değiştirir. Umarım yani e, hazır bir halde, hiç değilse bir on beş dakika oynayacak halde olur. Bence o dediğim gibi maçı çok daha rahat kazanmamızı sağlar. Umarım e, bu o, o sahada olur. Wilbekin'de de bir şey yoktur. E, bütün takımımı e, tebrik ediyorum. E, umarım son maçta bitirir. İş Fransa'ya kalmaz. E, hep beraber uzun bir aradan sonra kaldığımız e, Final Four e, sevincini yaşarız, kutlarız. Maç sonrası bütün hep beraber taraftar, oyuncu. Ben de burada sevinçle kutlama videosu çekerim. Bu güzel dileklerle videomu bitirmek istiyorum. Herkese iyi akşamlar.